Elini ver anne. Hadi. Güzel değil mi? Değil mi? Şükrü Usta. Şimdi gelirken diyeyim ki kim bilir buralarda kimler yatar. Hep taşla çevrilmiş ama.
Ne insanlar yatıyor burada.
Evet.
Kaç yüz senelik insanlar vardır buralarda.
Eskiden böyle mezar yapmayan yokmuş ki taşla çevirirlermiş.
Bitti.
Bitti. Evet.
Eskiden öyleydi.
Güzel olmuş ama temizlemişler oraya da.
Evet, şuradan aşağıda inebiliriz.
Orman dolu ha.
İstediğin yere inebilirsin yani.
Şöyle inelim ya. Evet.
Allah razı olsun. Tertemiz olmuş vallahi.
Allah rahmet eylesin. Ha, iyi uçar onlar sal ha. Gidiyor görüyor musun? Bu taraftan gelseydik şurada.
Nerede?
O yana ağrı geldi.
Var, her taraftan yol var. Yakın, yakın yer.
Şöyle gelelim.
Çökmüş bak aşağı görüyor musun?
Evet.
Ortaları çökmüş hep artık.
Toprak mı istiyor?
Evet, toprak istiyor. Evet, çökmüş. <clears throat>
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ya. Evet, bu toprak istiyor. Değil mi?
Bu istiyor, evet.
Kürek kesseydik atardın aslında.
O kadar çökmüş baksana. Anlamadım ki.
Otlanmış üstüne.
Evet. Yazılar düzeltmiş. Yazılar güzel. Değil mi?
He. Ne yazıyordu orada?
Nerede?
Yazısını düzeltmiş dedin ya.
Yok, silinmişti sanki.
He, silik gibiydi.
Evet, şimdi düzelmiş. Ama bir dörtlerde var şey sıkıntı. Onları da yaptırma.
Olsun. Otlarını bir temizleyeyim mi? Sen mi temizle?
Ben temizlerim.
Bugün biz biraz erken geldik arkadaşlar. Mezarlarımızı da ziyaret edelim. Bıçağımızı da yanımıza aldık. Ot varsa dedik. Geçen sene böyle bıçaksız gittik. Ot yolarken de insan olmuyor.
Olmuyor. Derler ya, insan üstünde 5 karış ot var.
Var değil mi?
Aynen var vallahi. Şöyle temizleyeyim şunları. Şunları bırakayım mı bunlar? Güzel şimdi.
Yok yok. Onlar yine çıkar.
Şunları.
Çiçek değil şey yok. Karka sarımsağı var ya onlardan. İstersen bırak. Kendin bilirsin.
Bıçak olması da iyi oluyor ya. Değil mi?
Tabii. Onlar da bizi bekliyorlar.
Bekliyor tabii ya.
Ziyaretimize gelsin diye dualarımızı tabii ki edeceğiz.
Kestim bunu. Allah ölenlerimize Allah rahmet eylesin hepsi.
Amin.
Papatyalar kalsın ya.
Mekanlar cennet olsun.
Şunlara bak. Amin amin. Baba. Bu dünya böyle işte. Kimseye kalmaz bu dünya. Ha bu neymiş? Ot mu? Çam mı bitmiş? Yok.
Çiçek de olabilir.
He?
Çiçek de olabilir.
Bilmiyorum da.
Bu yeterli.
Yeter. Abumun üstünü de temizleyelim. Abum Şükrü'nün küçük annesi arkadaşlar. Hep bahsetmiştim. Ben iki kaynanam var. Evlenirken iki kaynana var. Şimdikiler ayrı evlere gidiyor diye falan hani bir bahsetmiştim. Evet, benim iki kayınvalidem vardı. Aha o gül herhalde bak Şükrü Usta.
Bu mu?
Aha o ha. Çiçekti herhalde, kızlar dikmiş onu.
Bilmiyorum ben o. Ben de dikeceğim ya. O tam şey suyla dikeceğim.
Gelseydin ya gelirken.
O çiçeğimde de ondan dikeceğim. Yapayım.
He?
Yine dikeceğim. Ben üstüne dikeceğim onu. Adamın üstüne dikeceğim.
Kayınvalidemin mezarı başka yerde, oraya da gideceğiz şimdi. Kayınpederim beni bunun yanına istedi. Bunun yanına gömün dedi.
Evet.
He. Bahçeler de yemyeşil oldu arkadaşlar. Her taraf yemyeşil artık. Şu karşıdaydı Sunay'ımın evi. Şu görünen yer. Sunay teyzenin evi Talha o.
Şu.
Ha, alt kat var yani, alt kat onun.
Yakınmış.
He? Yakın ya oğlum.
Yakınmış.
Yakın ya oğlum. Burası Devlet Mahallesi görürken.
Ne kadar kurumuş ya. Değil mi?
Yağmur yağıyor ama toprak çekiyor işte şurası.
Bu çiçek galiba değil mi?
Ha o çiçek. Açıyor.
Tamam.
Sarı gün açıyor.
O da yeterli.
Aslında otu yolmayacakmışım biliyor musun?
Niye?
Onların gölgesiymiş diyorlar şimdi.
Yok ya, ne gölgesi aşırı.
Öyle de duyuyoruz yani.
Gölge var mı lan?
Evet.
Evet.
Ali kardeşin üstüne bir tek orada bir ot var. Onu al istersen gerisine de dokunma derim.
Bunu al. Evet.
Sen bilirsin. Aha onu al.
Bu da benim birader ufak.
Evet. Şükrü senin kardeşin.
Bu da kardeş bunu. Allah rahmet eylesin bunların hepsine.
Çiçek mi acaba ot mu?
Ot o.
Değil mi?
Ha. Onun bir şey yok zaten daha gerisinde. Onun toprağa ihtiyacı var. Sen onu gel de bir gün biraz doldur üstüne.
Yani. Ne? Ne diyor?
Onlar karşıda mal otu diyorlar herhalde, hayvan otu diyorlar. Ses geliyor öyle. Dualarımızı da edelim.
Ne dedim?
Ondan sonra bugün böyle ilk önce buradan başladık arkadaşlar. Allah herkesin duasını kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Sevdiklerimizin ruhuna hediye olsun. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Allah'ım topraklarını bol etsin. Böyle işte arkadaşlar. Bir gün buraya biz de gideceğiz. Bu toprağına bir gün biz de kavuşacağız. Herkes kavuşacak.
Arkadaş yanlış anlamasın.
Öleceğiz yani. Bir gün doğduk ki bir gün öleceğiz. Allah rahmet eylesin.
Hepimiz arkadaşlar, hepimiz bu yoldan geçeceğiz.
Dönüşü yok.
Dönüşü yok, kaçarı da yok.
Şurada konuşuyoruz, öte gidiyoruz ama buradan kaçar yok.
Evet, buradan kaçarı yok.
Mekanlar cennet olsun. Tüm ölmüşlerimizin
Mekanlar cennet olsun.
ruhlarına bağışladık. Mezarlığımızın içini çamlık arkadaşlar böyle. Bayağı bir alanı. Büyük burası. Artık kaç metrekare yer bilmiyorum ama burayı biz de arka yüzündeyiz tabii ki. Elim bak. Elim bari gel.
Niye mi? Ha, sen onlarla oyna. Şükrü Usta'nın annesi arkadaşlar bu da.
Evet, bu benim annem arkadaşlar.
Şükrü Usta'nın annesi.
Anam bu 1992'de vefat etti.
92'de değil mi?
Evet, Allah rahmet eylesin. 12. ayın 28'i.
Evet.
Ben buraya geldiğimde ben iştirak ettim arkadaşlar. O zaman burada 1 metre kar vardı.
Bizi yolcu etti.
Evet.
İşte çok sürmedi. Yani hep behriz yerdi. Kendine behriz yapardı. Bana o dokunuyor, bu dokunuyor.
Ha, tuzsuz yerde hep devamlı.
Doktora da gitmese ben tuzsuz yiyeyim, tuzsuz yiyince yiyeyim derdi. Mekanı cennet olsun.
Evet. Evet.
Sonra böyle gittiyse arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin. Bütün ölmüşlerimize.
Mekanlar cennet olsun.
Bu da arkadaşlar annemin yanı başında. Bu da dedem benim. Allah rahmet eylesin. Bu da amcam, Arif amcam. Bu da yengem. Bu öyle 4-5 ay oluyor. Sabri'nin annesi. Bu da Sabri'nin babası. Aynı o da benim gibi dedesi.
Babası, dedesi, anası,
Babası, dede, ha öyle gidiyor. Ne yapalım ya? Evet.
Mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet olsun.
Allah'ım gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Rabbim Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin.
Evet. Çiçekler de ne kadar güzel büyümüş. Bak susamlara bak. Bunun üzerinde var.
Bu kokmaz Talha. Onda kok. Al, al bunu kopart al. Al şunu kopart oğlum al. Kopart al kopart ha. Ha onu ha. Suyun içine koyarsın annen götür. Özlemim de hasta arkadaşlar. İyileşemedi daha çocuğum. Yatıyor. İnşallah iyi olur. Yavaş yavaş bayağı kendini toparladı ama Allah kabul etsin şu yürüse dualarını.
Evet sökme oğlum sökme. Bunlar çiçek bu çiçek ha.
Ya koparsın çiçek ya. Kökünü sökmüyor he. Az. Evet gidiyoruz arkadaşlar şimdi.
Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize.
Amin. Amin.
Gani gani.
Amin. Bahçeler böyle çiçeklendi. Otlandı.
Bütün hastalarımıza Allah şifalar versin.
Şükrüse diyeyim ki hayvanları getirsek de yayılsa diye. Bahçeye çıkarsak hayvanları. Güzel çalı vurulmasın oğlum sakın. Gel. Hadi gel. Bir çekirge kalmamış daha görüyor musun?
Melek Hanım daha kalmaz ki bundan sonra. Hava ısındı ya.
Bunlar soğuk havayı seviyor değil mi?
Tabi tabi soğuk olacak havası onun.
Allah inebilecek misin? Düşersin.
Talha inmez mi ya?
He?
Talha iner tabi, niye inmez? Erkek adam.
Hop.
Bura daha güzel.
Evet arkadaşlar buraya geldik şimdi. Annemin mezarlığına geldik. Burada böyle mescidimiz var. Şöyle dönelim. Evet. Burası da kalabalık aile. Böyle.
Biraz sanki daha biraz kalabalık mı olmuş Melek Hanım? Bana mı öyle geliyor? Değil mi? Kalabalık olmuş zaten.
Kalabalık şurası. Evet. Yukarı doğru da var daha şurası doğru.
Var arkadaş şu an.
Geliyor mu Talha benden yavrum? Gelmek istersen gel. Gel. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Biz geldik. Gel. İşten sonra.
Toplanmamış daha öyle bunlar.
Evet. Aslında ufak kazma getireceksin. Kazacağım onu sen, değil mi?
Yok be.
Kazmayacaksın mı?
Talha oyuncağı buldu, görüyor musun?
Buldu boynu üflüyor.
Halası da çok oynadı bunlarla. Talha. Annen de çok oynadı la oğlum bunlarla. Papatyalar da ne güzel tutmuş.
Tutmuş. Ağaç neymiş?
Çalo. Ah. Bu da öyle şurası.
O kadar fazla şimdi elini keser şey.
O kadar çünkü. O kadar oldu.
Bu sene suna yok.
Evet, suraysız geldik.
Evet. Melek Hanım sesler geliyor.
Gelen olur şuru.
Değil mi?
Tabii biz erken geldik. Şimdi gelen olur hep namaza doğru hep gelenler olur diye şimdi.
Olur olur. Kuş kuş ağacı deliyor. Ağacı deliyor. Ağaç kavan var ya.
Bir daha gelirken tel getirmek lazım buraya. Üstüne sürme annem, kaç.
Kaç oğlum bir gel bir gel.
Kaç oğlum ha, kaç.
Allah bu yana gel.
Kaç sür bakalım.
Aç. Abi bıçağı tutar mısın sen? Aç. Kaç paşa.
Çok kirli.
Kirlenmiş ha ya. Burada su da akmıyor Talha.
Burada su da akmıyor. Fakat pek akmıyor. Az akıyor çok.
Gel gelin tel getireyim şurada işte. Deterjan getireyim. Onları güzel yıkamak lazım. Taşı makas.
Ya Melek Hanım, hayat böyle.
Ne yapalım?
Turuncu çiçek. Çok güzel.
Şöyle bırakalım yine de. Şöyle bırakalım çürürse.
He.
Ya. Anam babam konuşmuyor.
Değil mi? Evet.
Konuşmuyorlar.
Giden geri gelmiyor arkadaşlar.
Yok.
Bunu böyle bilelim yani.
Dua etmek ister misin anneciğim? Biraz dua edelim anneciğim.
Şurası da duasını yapsın. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Burası da bayağı büyük. Bu mezarlığımız bayağı büyük. Artık camiyana çok koymuyorlar arkadaşlar. Burayı tercih ediyorlar hep. Buraya koyuyorlar. Allah'ım tüm ölmüşlerimizin rahmet eylesin.
Ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin.
Kani kani.
Mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet olsun. Allah'ım nurlar içinde yatırsın ya Rabbim. Ama bir daha Şükrü Hüseyin geleceğim buraya. Hüsüsü güzel yıkayacağım taşlarını. Su akmıyor arkadaşlar. Su akıyor sanıyordum ben oradan mı?
Tamam ya.
Su akmıyor. Telimi falan getireceğim bir daha yine gelirken.
Elimizi getirir.
Öyle yapacağım bunları inşallah. Şöyle gidelim mi Talha'cığım? Yürü. Hadi anneciğim gidelim yürü. Şu batıyor. Batar. Gene battı. Böyle gelecek. Gel. Şöyle gel benimle. Hayır. Yürü. Buraya gitme sen. Oraya işin yok. Orası tikenli zaten. Yol şöyle gel. Gel. Hem köylümüz yatanlar hem akrabamız zaten. Çorah Mahallesi, Yukarıköy, Çamlı, Abazyanı, Devret. Hepimizin mezarlığı aynı arkadaşlar. Hem akrabalarımızdan var hem komşularımızdan var. Allah rahmet eylesin. Şurası arabayı da döndürürken arkadaşlar. Ben dedim şöyle biraz yürüyerek gideyim. Şurada amcam yatıyor. Şöyle ona da dualarımızı ettik. Allah kabul etsin herkesin duasını. Oh, oh.
Şimdi tabii ki mescidimizin yanına aşağı mezarlığımız gidiyor arkadaşlar, buraya aşağıda. Burada da mezarlarımız var. Onlar da karı koca. Rahmetli Hatice abamla Ali Hoca dedi, köyümüzün hem çocuğu hem imamı. Yaşlımız vefat etti da. Bunun mezarını oraya koymuşlar. Aile mezarı yapmışlar oraya. Kendilerine ait. Buraya da oradan mezarlığımız böyle gidiyor. Bunlara konmamış tabii daha. Önceden o yoldan aşağıya yürüyerek gelirdik hep. Çünkü arabalar girmiyordu. Buna ağaç falan budamışlar, atmışlar kenarlara ama toplarlar, yakarlar diye düşünüyorum. Şükrü Usta da geliyor.